Herkese merhabalar. İlk Temu kargom geldi ve ben de sizi bu konuda bilgilendirmek istedim. Temu yeni açılmış bir global alışveriş sitesi. Tıpkı AliExpress, Amazon vesaire benzer sitelerdeki gibi ama yeni açıldığı için kargosu ücretsiz ve ürünleri çok ucuz. Ve tabii ki ürün skalası çok geniş. Ben de bu sebeple denemek istedim ve ilk alışverişimi yorumlayalım. Bu bir su oyuncağı ve ben onu Temu'dan otuz lira gibi bir fiyata aldım. Ve bu pandufların tanesini yüz on yüz yirmi gibi bir fiyata aldım. Çok kaliteliler. Güpürlerin dikişlerini çok çok beğendim. Şöyle gösteriyorum size de zaten. Evet, bunlar da şeffaf kilitli poşetler. Bunları da, e, kızımın kreşe giderken kirlilerini koymak için veya işte hastane çantasında kullanmak için almıştım. Bu seti bence bütün kızlar biliyor. otuz lira gibi bir fiyata aldım. Gerçekten çok ucuz. E, bu biberon temizleme kiti ve bunu geçiyorum. Sonradan göstereceğim.